Çek.
Samet abi Orkinos'u yorduk herhalde.
Teknenin altına gidiyor ha. Teknenin altına gidiyor.
Abi oradan kalkman lazım.
Dur.
İp, ip buraya dayanmasın ha.
Dur dur dur.
Sakın ip buraya dayanmasın.
Bekle o yorulacak o yorulacak dur. O gidemez zaten ben buradan destekliyorum gidemez.
Abi şeye sürtecek. Buraya sürtmesin. Kopar. Kopar.
Yok abi buraya gidemez o. Gidemez gidemez gel.
Abi tekneyi bir kişi kullansın ben sana söyleyeyim bak. Bak bu şu an neyse döndürüyor tekneyi.
Ben tutayım dur dur.
Evet. Gördüğünüz gibi 100 kilo üzeri bir balık aldık. Kaç saat uğraş sonucunda.
Ya kıyıya gidiyor. Abi sen geç oraya bırak bana bırak. Bırak sen geç sen geç sen geç.
Tamam tamam ben size.
Sen geç Allah'ını seversen geç. Abi
Evet. Hasan ve Şenol gayretleriyle balığı aldık. Evet bayağı bir uğraştık ama
Alper, Şener. Vallahi bak 150 kişi. İki saatten beri çekmeye çalışıyoruz. En sonunda kafasına.